Muhacir ve Ensar'ın fazileti radiyallahu anhum ecmain. Allahu Teala buyuruyor ki, İslam dinine girme hususunda öne geçen ilk muhacirler ve ensarla onlara güzellikle tabi olanlar var ya, işte Allahu Teala onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Allahu Teala onlara içinde ebedi kalacakları, zemininden ırmaklar akan cennetler hazırlamıştır. İşte bu büyük kurtuluştur. Tevbe Suresi 100. Ayet. İbn Kesir rahmetullahi aleyh bu ayetin tefsirinde şöyle der: Yüce Allah, muhacir ve ensarın en önde ve ileri gelenleriyle, ihsan ile onlara uyanlardan razı olduğunu haber vermiştir. O halde onlara buğz eden veya söven veya sahabelerden bazısına, özellikle Allah Resulü'nden sonra sallallahu aleyhi ve sellem, sahabelerin efendisi, en hayırlısı, en üstünü yani Sıddık-ı Ekber, en büyük halife Ebu Bekir İbni Ebi Kuhafe radiyallahu anh'a buğz edip sövenlere yazıklar olsun. Rafizilerden ayrılan bir grup, ashabın en üstünlerine düşmanlık etmiş, onlara buğz etmiş ve onlara sövmüşlerdir. Bundan Allahu Teala'ya sığınırız. Bu, onların akıllarının ve kalplerinin ters çevrilmiş olduğunu gösterir. Allahu Teala'nın hoşnut olduklarına sövdüklerine göre, Kur'an'a iman nerede, onlar nerede? Ehli sünnetse Allahu Teala'nın hoşnut olduklarından hoşnut olur. Allah Celle Celaluhu ve Resulünün sallallahu aleyhi ve sellem kötülediklerini kötüler, Allahu Teala'nın sevdiklerine sevgi besler, Allahu Teala'nın düşman olduklarına düşman olurlar. Onlar bid'at çıkaran değil, tabi olanlardır. Ayrılığa düşerek dağılan değil, uyanlardır. Bu yüzden onlar Allahu Teala'nın kurtuluşa ermiş taraftarları ve iman eden kullarıdır. Nitekim Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Müslüman, Müslümanları elinden ve dilinden selametli olandır. Muhacir, Allahu Teala'nın yasakladıklarından uzaklaşandır. Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olan sahabeler de bu hicrete dahildir. Zira onlar Allahu Teala'nın yasakladığı, kendisinden başkasına kulluk ve diğer yasaklardan uzaklaşmışlardır. İbn Hacer el-Askalani, El-İsabe, Seçkin Sahabeler, sayfa 10-11, 14 Nisan Mevlana Takvimi.